Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Benimle anlatıyorum.
Ben Merve.
Hmm.
Sen kimsin? Bugün Elçin'in doğum günü için balonları şişireceğiz.
Hmm.
Anneciğim bir dakika. Balonları şişireceğiz. Böyle doğum gününü kutlayacağız. Arkadaşları falan gelecek. Kısacık böyle bir doğum günü vlogu olacak. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz. Haydi geçelim. Balonun birisi büyük, birisi biraz geri gideyim.
Ay. Ay.
Balonun birisi büyük, birisi küçük olacak şekilde bunları buradan böyle bağlıyorum. Bunları da yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Böyle.
Ben de balonları yapıyordum.
Bu balonlar da yamuk bak.
Evet, sonradan
Şişerken.
Evet, balonlar çok önemli.
yamuluyor. <laughs> Balonlar çok önemli lütfen.
Önemli. Balonlar çok önemli.
Bu patlar.
Patlarsa bırak boş ver.
Ben size nasıl yaptığımı anlatacaktım ama işe kendimi çok kaptırdığım zaman unutuyorum. Buradan unutmuşum. Hemen seslendireyim. İki taneyi birbirine bağladıktan sonra dörtlü bir şekilde ikisini birbirine geçiriyorum. Ve üst üste koyup e, grafomon ipi miydi öyle bir şeyle birleştiriyorum. Öyle sarıyorum etrafında.
Ama madem oraya sarı koymayın ne bileyim.
Arkamdan bana.
Arkaya çeviririz ama bir şey olmaz. İki tane sarı var.
Evde vallahi balon şişiyor.
Balon ziyan etmemek için sarı balonu bile atmadım. Çünkü ne kadar çok balon o kadar çok güzel görüntü.
Dün hiç süs yapamadık ki. Erkenden yapacaktık, kalkacaktık sekizde. Elçin'den sağ olsun sabahın saat beş buçuğunda yaptı yani.
Siz de yapma diyor.
Seni yerim seni yerim. Isırırım seni.
Ama siz de yapma diyor.
Üç dört gibi işte millet gelmeye başladı.
Özellikle burayı hızlandırmadım sırf nasıl yaptığımı görün diye. Dört tane balonu birbirinin içine geçirip yuvarlayıp sonra iple beraber böyle doluyorum etrafından. Bunu birkaç kez yapıyorum ki sağlam olsun, birbirlerinden ayrılmasınlar diye. Bu arada bende tam yetmiş tane falan balon vardı. Ben hepsini kullandım.
Uçup gidiyor. Uçup gidiyor.
Hmm. Özür dilerim bebeğim.
Hı?
Özür dilerim. Ayağım vurdu.
Al bağla.
Bak oluyor.
Al bağla al bağla.
Uçup gidiyor. Uçup gidiyor.
Götünün altındaki pembeyi de al lan.
Uçup gidiyor. Buraya gel. Uçup gidiyor.
Ben bunu çıkaracağım. Çok güzel. Yapamayacağım.
O kadar nefes gitti boşuna. Gitti nefes.
Ama ben de.
Nasıl duracak orada?
Yapıştıracağım.
Al.
Kim yaptı patates?
Başım gözüm dönmeye başladı lan.
Bünyamin zaten geçti kendinde.
Baba çok geliyor.
Sen gelmeden zaten onun üstünde balon şişirdik. O da
Ee, o tarafa o tarafa.
beş balon.
Döndüreceksin mi?
Evet.
Yani gerisini sen düşünsen gel.
Hem çok büyükmüş.
Aşko. Aşko. Aşko.
Şu kaçırdığın balonu al. Ersin'e ver onu da.
Ha. He, var mı elinde o?
Beyazla bağlarsın.
He, dur.
Sen, sen de oraya mor kaçırdın. Morla beyaz.
E, bunu, bunu beyazla.
Mor kaçırdın oraya. Onun elindekini onunla. Ben
Başka yok
Tamam.
de bunu bununla.
mu?
Al al bunları.
Bir de oraya bir tane kaçtı.
Al al bunları bağla.
Bu kadar az mıydı ya?
Al al bunları bağla.
Senin latte.
Kaçırdığını da al.
Ben bunu alayım mı?
Hayır.
Bunu. Baba, senin var mısın?
Hı, hı. Hı.
Dur kızım. Pişireceğim dur.
Gitti Merve.
Sen demin kimle konuştun? Meral'le mi?
He.
Ne diyor? Durmuyor bu.
Baba, bunu bulamaz.
İşteymiş, çıkacakmış birazdan.
O kadar balon aldım gene yetmedi istediğim kadar. Balonları sakladım mı yoksa doğru söyle.
Al.
No, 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 no.
Bekle anneciğim patlar dur bırak anneciğim.
Patlamasın.
Yok ya.
Çok şişirmiş onu bak. İçi gözüküyor.
Bunu ben şişirmedim ki, sen şişirdin.
Bak bir de bağ, bir de bağ diyorsun.
Sen şişirdin.
Ben şişirmedim.
Ben bağlamadım. <laughs> Ya öyle hemen susar.
Anneciğim çekmesene aşkım.
Sen ya.
Çekme.
Yok bu
Aşkım makas getirsene. Bant getir.
Ben gidiyorum hazırlanmaya. Hazırlanayım mı, ne yapayım?
Hmm. Yerde kalsın onlar.
Yerde kalmasın zaten, yerde yer, yer millet nasıl dolaşacak?
Tamam şu an iki tane balonla bir şey olmaz ya.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ayşe Nina.
Oğlum tutmuyor, tutmuyor, tutmuyor.
Duvar bandı.
Var. Bir kere bir kullandım, tutmuyor. Tamam bir tane ondan ver, bir tane buradan şey yaparız.
Burada bir metreye yakın bir tane ip kesip çapraz bir şekilde normal bir bantla bantlıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ayşe Nina.
Getir bana.
Bantladıktan sonra küçük bir kısmını aşağıya doğru yatırıp tekrar bantlıyorum ki oradan kurtulup balonları bırakmasın diye.
Anneciğim bir dakika bebeğim, yapma aşkım.
Çünkü bunları balonların etrafından geçireceğim bu ipi ve duvara sabitlemeye çalışacağım ki sabitleniyor.
Tamam. Bantlarını
Aşağı aşağı aşağı. Böyle mi yapalım?
He.
Böyle mi?
He.
Hayır ya, indir aşağı, aşağı indir. Hı. Bantla şuradan. Sen oraya bantla.
Benim arkadaşlarım bana hemen no no no. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hı. Oldu bence ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Balonların daha sağlam durması için koli bandından biraz kopartıp elimde yuvarlayıp çift taraflı bant yaptım. Bu şekilde daha sağlam oldular. Bu arada sesim için çok özür dilerim çünkü hala sesim düzelmiş değil.
Başta tutamam.
Ramazan'ın birinci günü bir gitti hala gelmedi. Sesimi özledim.
Bırak bir bakayım.
üç rakamına da aynı şekilde çift taraflı bant yapıyorum. üç tane ve duvara yapıştırıyorum. Bu ayaklı balon standını önceden yapmıştım. Şimdi onu da gösteriyorum nasıl yaptığımı.
Şimdi
Bu balon standını ben süs eşyası satan yerden almıştım. yedi tane var. Bir tanesi uzun.
Aferin kız.
Hepsini birbirine geçiriyorsunuz.
Takmışsın.
baba, bunun anneme küçülüp benim misin?
Bu arada bizim pompamız vardı ama e, nereye koyduğumu bulamadığım için eşim üç rakamını pipetle şişiriyor.
Büyük mü şişiyormuş? Pompanız yok mu? Pompa var. Bu akşama kadar önce şişe şişere.
Bilginiz olsun.
Dün şişirttirseydin ya onu.
Masayı hazırlarken maalesef çekemedim videoyu çünkü çok kısa bir süremiz kalmıştı ve hazırlanmam gerekiyordu. Elçin'i de hazırlamam gerekiyordu. O yüzden direkt Elçin'in doğum günü kutlamasına geçiyoruz.
Birkan, ben, ben prenses.
İyi ki doğdun. Ay söyleyemedim.
Ne bileyim.
Aa sen buradasın.
Mumları yaksaydınız ya. Yani mumu yak getir.
Mumu yak getir, ben burada durayım dur. Ben de kucağıma alayım, şu tarafa geçeyim.
Şey küçük tabure yok muydu?
Madem yapıyorsunuz.
Oraya koysaydınız.
Aynen. Hala ben şöyle geçeyim mi?
Durmadan erik yiyor. Ha.
Bünyamin o taraftan
Sırayla anneciğim. Otur sen şimdi sırayla. Otur sıranı bekle.
Ablamın şu an bir hayalini gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Üç senedir bu anı bekliyor.
Dur anneciğim. Gel kucağıma. Tamam sırayla.
Dur. Alın çocuğunuzu.
Hadi.
Ben gidiyorum.
Haydi.
Ben de büyük istiyorum.
Üç,
Ben de büyük istiyorum. Ben de.
Hadi tamam.
Aslında uzun uzun çekmiştim ama tripoda koyduktan sonra hafıza kartımın yeri dolmuş. Ben bunu fark ettiğimde de çok geç olmuştu. Allah'tan video çekenler olmuş ki bu şekilde ekleme yapabildim.
Ve bitti. Doğum günün üzerinden iki üç gün falan geçti. Aslında gerçek doğum günü on dokuz Nisan'daydı ama, e, biz Ramazan'dan sonraya erteledik.
Güzel bir doğum günüydü. İki sene yapamadım. Bu üçüncü senesi Allah'ıma şükürler olsun nasip etti. Aslında ben videoyu çekmiştim güzel bir şekilde ama tripod'dan dudağınla oynama. Tripod'dan e, hafıza kartın yeri dolmuş. Ben bunu söyledim mi bilmiyorum. O yüzden çekmemiş. E, tekrar gidip kontrol etmek de ne bileyim kimsenin aklına gelmemiş. Öylece kaldı. Allah'tan birkaç kişi böyle video falan çekmişti. Onları koyup birleştirdim. Güzeldi, çok eğlenceliydi. Elçin de çok güzel oyunlar oynadı arkadaşlarıyla. Güzel bir doğum günü oldu onun için, değil mi?
Hı.
Seneye yapalım mı bir daha? Yapmayalım mı doğum günü? Yapalım mı? Yapalım. Üfleriz böyle. <laughs> Ee, arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı.
Babam gelsin, ne yapsın?
Tamam. Ne yapsın?
Babam gelsin, damı yapsın.
Evet. Gene doğum günü istiyorsun.
Hı hı.
Seneye artık. Tamam?
Hı hı.
Tamam. Evet, bu, bu arada burnun akmış. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, e, yorum yapmayı unutmayın. Bir de e, zili açarsanız, bildirimlerimizi açarsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.